Süper. Hep iyi olur, oldu mu? Aynen. Hadi bakalım. Dikkat, dikkatli, dikkatli kullanın. Birbirinize çarpmayın. Kaza, kaza yapmayın.
Yine servis gelsin.
Burada Hediye kurası. Tamam mı? İnşallah şansınız inşallah. İyi
Sen ne diyorsun ama
Hadi arkadaşlar. Hacı Osman geçsene oraya. Hacı.
Abi sol tarafa da alabilirim. Bu tarafı da alabilirim.
Hadi geçin geçin.
En son bozmadan drone'u da oraya salalım oğlum havana çek.
Abla geri gelebiliyor musun? Abla.
Abla gel oğlum gel.
Başkanım buradayız.
Haydi.
Evet buradayız.
Evet bozmadan drone'u da oraya sallıyor.
Hadi.
Hadi çocuklar drone'u da oraya bak drone orada drone'u da oraya sallıyoruz hadi. Başkanım hemen karşıda. Hadi drone'u da oraya sallıyoruz. Emre biraz geri doğru pan yaparak çık.
Tamam mı?
Önder tamam mısın?
Bir de şöyle yerden alacağım başkanım.
Hadi abi.
Evet hiç bozulmuyoruz. Hadi el sallıyoruz. Evet. Hadi çocuklar mutluyuz yürüyoruz. Süper başkan.
Hadi.
Sol tarafa gitti. Olur mu?
Çocuklar.
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bekleyin, bekleyin.
Bekleyin biraz. Bekle bekle.
Abi salın beni ya.
Tamam.
Önde çocuklar, önde polis arabası var.
Hadi bakalım.
Bekleyin, bekle, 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 bekle.
Bekle bekle.
Haydi.
Devam mı?
Haydi.
Devam.
Yavaş yavaş girme birbirine.
Dur.
Evet, bisiklet sürüşü başladı.
Tamam anne.
Aziz sen tur atla gel. Senin bacaklar durdu da.